Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Çağatay Ulusoy kıl payı ölümden döndü. Uzun süredir ekranlara ara veren Çağatay Ulusoy, yeni projesi Terzi'nin setinde korkunç bir kaza yaşadı. Ölümden döndü. Başrolünde yer aldığı Terzi dizisiyle izleyici karşısına çıkmaya hazırlanan yakışıklı oyuncudan korkutan bir haber geldi. Ulusoy sette kaza geçirdi. Araçla aksiyon sahnesi çekilirken aracın üzerinde bulunan kamera karşıya fırladı. Kameranın Çağatay Ulusoy'un bulunduğu aracın ön camına gelmesiyle adeta ölümden dönüldü. Değerli izleyicilerimiz, bizler de ünlü sanatçımız Çağatay Ulusoy'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Umarız bir an önce iyileşir. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.